Herkese merhaba. Bugün kliniğimize yeni gelen cihazımızdan bahsetmek istiyorum. Biorezonans cihazı elektromanyetik alan ve enerji bedeni kullanarak yapılan bir tedavi şekli. Çünkü her maddenin ve her hücrenin, insanın elektromanyetik bir alanı var. Hastadan aldığımız verilerle bizim göndermek istediğimiz, silmek istediğimiz veya eklemek istediğimiz verileri bir alışveriş şeklinde bu cihazla yapabiliyoruz. Biorezonans cihazımızı sigara bırakma, alkol bırakma, obezite tedavisi, kilo verme, alerji tedavileri ve ağrı tedavilerinde kullanabiliyoruz. En önemli özelliği hastalara ağrısız ve konforlu bir yöntem olması. Aynı zamanda duygu durum değişikliklerini de eş zamanlı olarak tedavi ediyoruz. Biorezonans cihazının işleyiş mekanizması şöyle. 1970 yılında Doktor Morel ve Doktor Rascher, biri elektrik mühendisi, biri doktor, birlikte çalışarak bir cihaz üretiyorlar. Ve amaç hücrelerin elektromanyetik dengesi üzerinden bir tedavi planı oluşturmakta. Kuantum fiziğine göre, artık fizik kurallarına göre bilinen bir şey bu. Her maddenin de çok rahat bir yöntem. İnsanın da bir enerjisi var. Ve bu enerjide alma verme dengesini oluşturabilmek için de araya bir cihaz gerekiyor. Kontrollü bir şekilde 50 dakika, 45 dakika boyunca biz bunu sağlıyoruz. Seans sayıları daha az. Bir seans, iki seans, en fazla 4 seans, tabii hastaya göre değişiyor, uygulanabilmektedir.